Portakalda bu yıl geçen yıla oranla verim çok ama bu yıl havalar sıcak gitti ve nem az olduğundan dolayı portakal istediğimiz boya ulaşmadı. Geçen yıl portakalın boyu daha büyüktü. Bu yıl sıcaklardan dolayı nem olmadığı için portakalda boyu biraz kısa, genetik büyüklüğe erişmedi ama kalitesi son derece mükemmel. Şu an portakal hasatı yapılıyor. Fiyatlar geçen yılın altında. Geçen yıl 4 liranın üstünde olan portakal şu anda 3 lira 30 kuruştan başlayıp şu anda 2 lira 80 kuruşa satılmakta. Bu tabii ki çiftçimizi memnun etmekte. Hani diğer ürünlere göre yine portakal eğer kendini korursa, fiyatlar ileride biraz daha yükselirse çiftçimiz tabii portakaldan para kazanır. Ve yurt dışına portakal hasatı yapılmakta.
Ve yurt dışında analiz krizleri olduğundan dolayı ürünler orada da analize tabi tutulan dolayı biraz gecikmeler yaşanıyor. Bu da aslında bizim için son derece üzücü. Orada ürünler bekleyince ürünler yumuşamaya başlıyor. Aslında oradaki analizlerin hızlı bir şekilde yapılıp piyasaya sürülmesi gerekir. Biz özellikle Tarım Bakanlığı'ndan bunu özellikle istiyoruz. Ama aslında bu analiz krizinin tamamen aşılmasını bekliyoruz. Geçen yıl biz bazı ülkelere meyve az olduğundan veremediğimiz için bazı pazarları kaybettik. Kaybedince diğer ürünlerde daha çok sıkıntı var. En kötü limon. Limon dışında diğer bütün narenciye gruplarının hepsinde fiyatlar düşük olsa da en azından çiftçi satıp da masrafını çıkarmakta ve bundan para kazanmakta. Limona da acilen bir çözüm bulmasını bakanlığımızdan, Cumhurbaşkanımızdan bekliyoruz.
Hadi İbo. İbo. Tamam, kes kes.
Sepete girsin, her sepete girsin. Elli sepete girsin.
Acele kes, acele kes.